Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Başta gördüğün, gördüğünüz gibi konuşamadım. İki tane çikolata deniyoruz. Yani şimdi bu kadayıflı fındıklı fındık. Bu da işte Dubai çikolatası biliyorsunuz. Lan <laughs> ışık. Şimdi hangisinden başlasak? Allah'ın dediği olsun. Bundan başlıyoruz. Açılmıyor. Açtık. Oo, bakın paşama çok güzel gözüküyor. Oo. Tam ortası neresi? Oo, güzel gözüküyor. Hmm, çok güzel. Yani arkadaşlar kadayıf ve Antep fıstığı sevenler için mükemmel bir şey. Ya ben de seviyorum tabii ki. Ah, yok bu. Verdiğim paraya değer bu. Net değer. Arkadaşlar bir dakika, ben hemen geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. Lan ışık. Lan <laughs> ya gözükmüyorum. Heh. Tamam arkadaşlar, şimdi fındıklı olan deniyoruz. Fındıklı. Ya şu ışık gidiyor ya. Heh. Tamam, şimdi gözüküyor. Böyle yaklaşınca mı oluyor? Şimdi yine açtık böyle. Ses yine çıkar. Allah! Düşmesin. Ses yine çıkar mı? Çıkmadı. Ama olsun. Bu da fındıklı olanı. Hmm. Bu da güzel. Mamma mia. Özellikle fındık sevenler için bu da aynı. Çok güzel. Hmm. Mükemmel. Evet arkadaşlar yine geldim. Yani arkadaşlar en çok Dubai çikolatası güzel. Bu da Beyoğlu. Bu paketini de yırttım ama. Şöyle bu Beyoğlu şöyle gözüküyor. Bu da fındıklı işte. Fındık böyle. Ülker İstanbul. Bu da böyle güzel. Arkadaşlar reklam değildir bu arada. Çok güzel. En beğendiğim Dubai çikolatası oldu. Yani bu da güzel de bu daha güzel. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki video çok güzel şeyler olacak. Ve bildirimleri de açmayı unutmayın ve bay bay.